Bir sabah uyanıyorsunuz, telefona gelen bildirimde 2500 lira değerinde kupon sizi bekliyor yazıyor. Tıkladığınızda karşınıza çıkan uygulama her şeyi inanılmaz ucuz fiyatlarla sunuyor. 10 liraya ayakkabılar, 20 liraya mutfak robotları. Üstelik kargo da bedava. İşte karşınızda Temu. Bu platform sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada e-ticaret dengelerini alt üst etti. Ancak ekranın parlak yüzünün ardında çok daha karanlık bir hikaye gizliydi. Temu, Çin merkezli dev bir şirket olan PDD Holdings'in uluslararası pazarlardaki dijital silahı. Eylül 2022'de ABD'de kurulan bu platform, aradan geçen kısa sürede Amazon'u bile sarsacak kadar büyük bir etki yarattı. Nasıl mı? Aracıyı ortadan kaldırarak ürünleri doğrudan Çin'deki üreticiden müşteriye ulaştırdı. Dropshipping, stoksuz satış, ters açık arttırma, kazan kazan gibi görünen stratejiler. Ama aslında bu sistemde en çok kazanan sadece bir taraftı: Temu. Temu, Türkiye'ye resmi bir temsilcilik açmadan girdi. Ne vergi ödedi, ne ofis kurdu, ne de istihdam sağladı. Yine de sadece bir yılda 43 milyar TL ciro yaptı. Bu yılki hedefi ise çok daha yüksek, 83 milyar TL. Günde 150 bin paket Türkiye'ye giriyor. Ancak bu başarının gölgesinde Ticaret Bakanlığı'nı bile harekete geçiren büyük bir sorun büyüyordu. Temu'nun Türkiye'deki yükselişi beraberinde bazı rahatsız edici iddiaları da getirdi. Kimi kullanıcılar sipariş ettikleri ürünlerin görseldekilerden çok farklı geldiğini öne sürüyor. Bazıları ise haftalarca kargo beklediklerini ya da ürünlerin hiç ulaşmadığını iddia ediyor. İade süreçlerinin ise karmaşık ve ilgisiz bir müşteri hizmetiyle karşılandığını dile getiriyorlar. Tüm bu durumların sonucunda resmi kurumlara ve şikayet platformlarına yapılan bireysel başvuruların 50 bini aştığı belirtiliyor. Bu iddialar kamuoyunda bu kadar büyük hacimde bir platform neden hala Türkiye'de bir temsilcilik açmadı sorusunu daha da güçlü hale getiriyor. Ticaret Bakanlığı ise bu süreci artık yakından takip ediyor. Gündemde olan iddialar ve kullanıcı tepkileri yetkililer nezdinde Temu'nun Türkiye'deki faaliyetlerinin sınırlanması ya da tamamen durdurulması gibi senaryoları da gündeme getirmiş durumda. Ancak asıl endişe Temu'nun sipariş sırasında kullanıcıdan TC kimlik numarası istemesiyle başladı. İddialara göre platformun 10 milyondan fazla Türk vatandaşının kişisel verilerine erişimi var ve bu sadece kimlik numarası değil. Konum bilgisi, mikrofon ve kamera erişimi, mesajlar, fotoğraflar, uygulama geçmişi, parmak izi, yüz taraması. Hepsi.
Peki bu bilgiler nerede saklanıyor? Cevap basit, yurt dışında. Temu sadece ucuz ürün satmıyor, kullanıcı psikolojisini de çok iyi analiz ediyor. Geri sayımlı kampanyalar, sözde kaçırılmak üzere olan fırsatlar, bedava ürün oyunları. Tıpkı bir slot makinesi gibi. Her tıklama yeni bir heyecan, her alışveriş bir ödül hissi yaratıyor. Nottingham Üniversitesi'nden Profesör Mark Griffiths'e göre bu, kumar psikolojisi ile aynı yapıda. Temu'nun fiyatları neden bu kadar düşük? Çünkü ürünler Çin'de bazen de zorla çalıştırıldığı iddia edilen işçiler tarafından üretiliyor. ABD Kongresi'ne sunulan bir rapor, Temu ile bağlantılı tedarik zincirlerinde Sincan'daki Uygur Türklerinin zorla çalıştırıldığına dair yüksek risk bulunduğunu ortaya koydu. Şirket ise bu konuda yalnızca endişeliyiz demekle yetindi. Ağustos 2024'te yürürlüğe giren düzenlemeyle birlikte yurt dışından yapılan alışverişlerde gümrüksüz sınır 150 Euro'dan 30 Euro'ya indirildi. Yani artık Temu'dan aldığınız ürünlerin çoğu için vergi ödemeniz gerekiyor. Ama çoğu kullanıcı bunun farkında bile değil. Siparişler gümrükte kalıyor, vergiler çıkıyor, sorunlar büyüyor. Temu, dijital dünyanın yeni alışveriş çılgınlığı. Ama ardında kalan veriler, iddialar, tartışmalar ve binlerce kullanıcı yorumu fiyat etiketinden daha büyük bir hikayeye işaret ediyor. Türkiye'de temsilcilik olmadan milyarlarca lira ciro yapan, kişisel verilerle ilgili soru işaretleri taşıyan ve gün geçtikçe daha fazla şikayete konu olan bir platform için resmi bir müdahale artık an meselesi olabilir. Ticaret Bakanlığı'nın atacağı adımlar sadece Temu'yu değil, Türkiye'de faaliyet gösteren diğer global platformları da yakından ilgilendirecek. Peki sizce Temu yasaklanmalı mı? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. TrendTürk olarak bu soruları sormaya devam edeceğiz. Eğer siz de bu dijital dünyada bilinçli kalmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir tıkla alışveriş yapıyoruz ama o tıkla hayatımıza neleri davet ediyoruz?